Bingöl'de devlet desteğiyle silajlık mısır üretimi 9 kat arttı.
Makineleşmeyi daha da artırarak bu makine parkımızı ve 22 dönüm alandaki makine teçhizatımızı arttırmayı düşünüyoruz.
Bingöl Valiliği koordinesinde kurulan ve Doğu Anadolu bölgesinde tek olma özelliği taşıyan Tarım Makinaları Parkı ve Silaj Paketleme Tesisi çiftçilerin masraflarını yarı yarıya düşürdü.
165 bin hektar alanda da çiftçilik yapıyoruz. Yine hayvan varlığımıza baktığımız zaman ise 126 bin büyükbaş, 556 bin küçükbaş ve 174 bin de arılı kovanımız mevcut bizim Bingöl'de tarımsal faaliyet olarak.
Son 7 yıllık dönemde silajlık mısır üretimi kentte 9 kat artarak 14 bin tondan 128 bin tona ulaştı.
Son 7 yıllık dönemde silajlık mısır üretimi 9 kat artarak 14 bin tondan 128 bin ton bir kapasiteye ulaştı. Tabii ki bunda Damızlık Sığır Üreticileri Birliği'mizin eş finansman desteğiyle onların yaptıkları katkılar çok çok fazla. Dolayısıyla şu anda Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliğimiz kanalıyla 1500 dekar alanda, 1500 hektar alanda anlaşma çiftçilik modelimiz var. 3000 tane silajlık mısır yapıyoruz, paketliyoruz. 3500 tane açık silaj yapıp, 3500 ton silaj yapıp bunu çiftçilerimize dağıtıyoruz.
Merkez Ekinyolu köyünde bulunan 22 dekar arazi üzerine kurulu Tarım Makinaları Parkı ve Silaj Paketleme Tesisinde 10 adet römork, 1 adet taş kırma makinesi, 1 silaj paketleme makinesi, 1 adet 4x4 traktörle ön yükleyicisi ve balya ataşmanı, 2 adet pnömatik anıza ekim mibzeri, 6 adet sıra bağımsız silaj biçme makinesi, 1 taş toplama makinesi, 1 katı gübre dağıtım makinesi, 1 döner kulaklıklı pulluk, 1 silaj paketleme makinesi, 1 lazerli toprak tesviye makinesi, 2 adet ikişer tanklı 3 ton kapasiteli süt toplama aracı, 1 adet kendi yürür silaj biçme makinesi, 1 mini loader, 1 300 kilo yonca balya makinesi ve 1 adet rotovatör bulunuyor.